İnsanlara faydalı olmaya çalışıyoruz bunlarla. Daha televizyonlarda lazerle ameliyat ediyorlar. sekiz dokuz ay sonra çıkıyor bu. Satıyorlar yetmiş milyona, on beş gün, yirmi gün, üç ay süre veriyorlar. İleri bir tarihlerde geri çıkıyor. Ama bu benim bulmuş olduğum bitkisel, çim içinde olan bir bitki, bitki, şu bitki, e, insanlardaki basur olan homureti e, bir gecede e, su bardağı kaynatıp bunu su bardağında içtiğimiz zaman e, bir günde yok ediyor. Rahatlatıyor, tansiyonu düşürüyor, migreni götürüyor, kabızlığı götürüyor, e, insana bir rahatlık veriyor. En az üç veya dört kere içtiği zaman e, bu iş oluyor. Ben şu anda e, otu temizliyorum. Bu otu hazır hale getireceğim. E, bunları e, kaynatıp, kaynattıktan sonra e, bir su bardağı olup akşam yatacağı zaman, akşam yatacağı zaman yatmadan önce bir bardak içecek bunu. İçtikten sonra yerine yatıyor. Sabah kalktığında basur masur diye bir şey kalmıyor. Tamamen yok oluyor. Bir daha da yani acılı da yese, tuzlu da yese bu basur çıkmıyor. Daha önce bana bir yaşlı bir amca söylemişti. Bende basur vardı. Benim basurumu bir, bir gecede yok etti. Ben de insanlara aynı şekilde faydalı olmaya başladım. Bir de ondan sonra bir daha içmezse, ondan sonra homureti basur kuruttuktan sonra e, tuzlu, baharatlı yiyebilir. Kesin çözüm. Şu anda rahatım. Bana geldim. Onların basuru vardı. Onların basuru homureti ilk iki günde kurumuş oldu. Yaklaşık iki sene oldu mu Emin Hanım? İki sene oldu. İki seneden beri de e, rahat. Yok ediyor. Homureti yok ediyor. E, gözlerde, gözlerde açılma yapıyor. Baş ağrısını, migreni yok ediyor. Tansiyonu on iki sekiz yapıyor, düşürüyor. İnsanı rahatlattırıyor. İşte
Ya heyecan yapma.